Sizlerle paylaşmak istiyorum.
Bir de Adanalılar hakkında bir şey söylesin.
İdraki mali, idraki mali bu küçük akla gerekmez. Zira bu terazi o kadar sıkleti çekmez.
Çekmez. Bravo.
Her şahsı harimi hakka mahrem mi sanırsın? Her taç giyen çulsuzu ethem mi sanırsın? Dehri arasan binde bir Adem bulamazsın. Adem görünen harları Adem mi sanırsın? Allah'a sığın şahsı halimin gazabından, zira yumuşak huylu atın çiftesi pektir. Betmaye olan anlaşılır meclisi meyde, bu da aslında çok önemli. Betmaye olan anlaşılır meclisi meyde, işret güheri Adem'i temize mihenktir. Milyonla çalan, milyonla çalan mesnedi izzette serafraz, birkaç kuruşu mürtekibin cayi kürektir. Bu da ne kadar yerinde bir söz. İslam imiş devlete pabendi terakki, evvel yok idi, işbi rivayet yeni çıktı. Son iki sözü, zannetmeyin ki ben Amasya'da paşalık yaptım. Gördüğüm yetimlere babalık yaptım. Bu da devlet adamlarımızın neye önem vermesi gerektiğini söylüyor. Ee, ve son olarak da aslında hep bu vatanı önemseyen, kendisini bu vatana feda eden idealistler için söylüyor. Diyor ki, kalkın ey felahı vatan dediler. Kalktık. Herkes oturdu, biz ayakta kaldık.
Evet, CEZMİ YURTSEVER Hocam, Cezmi Yurtsever Hocam kısaca Ziya Paşa'nın hayatını anlatacak.
Sevgi.
Evet.
Buyurun.
Alırım sana ne?
Efendim,
CEZMİ YURTSEVER Hocam kısaca Ziya Paşa'nın hayatını anlatsın, dinleyelim.
Bir on yedi Mayıs tarihinde burada bulunmaktan ve Ziya Paşa'yı anlatmaktan dolayı çok mutluyum. Ziya Paşa bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında İstanbul'dan Adana'ya gönderildi. Onun buraya gelmesini tarihçiler der ki bir kısım tarihçiler sürgün edildi. Hayır, Abdülhamit diyor ki zeki bir insandı, başarılı olduğunu biliyordum, Adana'ya gönderdim, orada iyi çalışmalar yapsın diye. Ziya Paşa Adana'ya geldiğinde iki yıl kaldı. Bakın bu iki yılda neler yaptı, ben özetle bilgi veriyorum. Ziya Paşa bu iki yıl içerisinde bir bakıyor ki ırmak kıyısında Adanalılar yağmur duasına gidiyorlar. Başta bir imam var. Bir e, şahıs gelmiş demiş, Sayın Valim seni de bekliyoruz, gel, gel sen de bu duaya katıl. Vali diyor ki ey Adanalılar, Seyhan akar siz bakarsınız demiş. Allah hiç akıl vermedi mi? Demiş bunun çözümü Seyhan Nehri'nin kıyısına bir set baraj yapmaktan geçer. O düşünceyle bir komisyon kurdu Adana'da. Esnaflardan para toplandı. Amacı baraj yapmaktı Ziya Paşa'nın. Baraj çalışmasına başladığı anda Ziya Paşa'yı İstanbul'a şikayet ettiler. Ben Osmanlı arşivinde o şikayet dilekçesini buldum, okudum. Adanalılar diyorlar ki Adana'ya bir vali geldi. Zalim mi zalim. Konakta avrat oynatıyor.
O konak bu konak mı hocam?
O konak aslında e, şuradaydı. Tabii bunun şeyde şu gerekçesi.
Ziya Paşa tiyatro kumpanyası Adana'ya getirmiş, bir konakta gösteri yaptırıyor. Sanırım Molière'in bir oyunu gösteriliyor. Orada kadınla erkekler konuşuyor hani sahnede ya. Adanalılar bir kadının sahnede tiyatro yapmasını çok garipsemişler.
İlk defa görüyorlar. İlk defa görüyorlar.
Ondan dolayı şikayet etmişler. Ziya Paşa ile ilgili müfettişler geliyor, şikayetler dikkate alınıyor. Bir grup da Ziya Paşa'ya destek veriyor. O destek veren grubu da gördüm ama Ziya Paşa çok üzülmüş. Bana göre Ziya Paşa kahrından öldü, üzüntüden öldü.
Eyvallah.
Mezarı buraya yapıldı. Şimdi mezarın altında dört tane küre var. Ben bu sabahtan beri hep düşünüyorum. Bu dört küre, dört dünya neyi anlatır? Bakın mezarın kitabesi orada, gövdesi burada ama ceset aşağıda bulunuyor. Dört küre hayatın sırlarıdır. Hava, toprak, güneş ve su. Bir anlamda böyle ama bir başka anlamı genç Osmanlıların veyahut da o zamanki aydın insanların düşüncesi hürriyet, müsavat, adalet gibi kavramları anlatabilir. Ziya Paşa açık fikirli bir insandı. Çok değerli bir insandı. Adana tarihinde kaldığı iki yılda büyük hizmetler yaptı. Ziya Paşa saygıyla hatırlıyoruz ve ruhu şad olsun diyoruz. O ünlü valimizin.
Evet, buyurun.
Tebrikler.